Herkese tekrar merhaba. Yapay Zeka Destekli Arduino eğitim serimizde artık bir proje yapma zamanı geldi. Bu projede bir kapı sensörü yapacağız. Kapıyı açtığımız zaman bir buzzer isimli parçamız var. Bu sadece beep şeklinde ses çıkartmaya yarıyor. Bu parça ötmeye başlayacak. Kapıyı kapattığımızda bu parça susacak. Bu proje benim aklıma şöyle geldi. Bazen odama birisi girdiğinde kapıyı kapatmayı unutabiliyor. Ben bu durumlarda bayağı sinir oluyorum. Bunu nasıl basit bir şekilde çözeriz diye düşündüm. Böyle bir fikir aklıma geldi. Hem videoda da şey olur. Aslında bunu tabii kullanmayacağım gerçek hayatta ama video için güzel bir örnek oldu diye düşünmekteyim. İsterseniz başlayalım. Öncelikle size elemanlarımızı tanıtalım. Şöyle her Arduino setinin içinde bulunan bir mesafe sensörümüz var. Bu olmadan Arduino setleri genelde olmuyor. Şöyle basit bir mesafe sensörümüz, ultrasonik mesafe sensörü diye geçiyor. Bir adet de buzzer'ımız var. Bu da az önce bahsettiğim gibi bip şeklinde ses çıkartmaya yarıyor. Ekrana geçelim. Projeye olabildiğince ChatGPT'ye yazdıracağım. O zaman daha önce öğrendiklerimizin ne anlamı var diyebilirsiniz. ChatGPT'nin yazdığı kodlarda hata olabiliyor. Böyle durumda bizim müdahale etmemiz gerekebiliyor. Önceki videolarda anlattıklarım olmadan bu hatalara müdahale etmemiz çok zor. Anlamamız çok zor. O yüzden önceki videolar teorik videoların olması gerekiyordu. Şimdi başlayalım isterseniz. Ben buraya neler istediğimi çok detaylı bir şekilde yazacağım. Ne kadar detay verirsek o kadar iyi. Bazen fazla detayda GPT'nin kafası karışabiliyor ama genel olarak ne kadar çok detay yazarsak o kadar iyi. Evet, burada projeyi bana nasıl yapmam gerektiğini detaylı şekilde anlattı. Sadece kodları vermekle kalmadı. Aynı zamanda bağlantıları da nasıl yapacağımı söyledi. Aynen buradaki bağlantılara uyarak yapacağım ve çalışıp çalışmadığını test edeceğiz. Evet, bağlantımı yaptım. Şimdi kodları yüklemeye geçebilirim. Kodumu kopyaladım. Arduino IDE'mi açacağım. Arduino IDE'mi de açtım. Şimdi kodu yapıştırabilirim. Kartımı seçiyorum. Kartım seçili zaten ve yüklüyorum. Kaydetmemi istiyor. Kapı sensörü. Evet, şu an kodumu yükledim. Fakat bir şey fark ettim. Şöyle size de göstereyim. Ters çalışıyor. Yani kapı kapalıyken ötüyor. Çektiğimde. Ben bunun tam tersini istiyorum aslında. Gördüğünüz gibi GPT her zaman yeterli olmuyor. Biraz kodlama bilgimiz gerekiyor. Burada hemen bakalım nasıl yapabiliriz. Evet, burada if mesafe küçüktür 10'dan yazmış. Ben bunu büyüktüre çevirirsem tekrar yüklüyorum. Sustu. Sustu.
Görmüş olduğunuz gibi başarıyla çalışıyor. Şimdi bunu götürüp kapıya takabiliriz.